Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili kova burçları için kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, e, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Evet sevgili kovalar. Şöyle. Evet, şöyle göstermek istiyorum sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar. Bakın şu harfi görüyor musunuz? Rakam. Evet sevgili dostlarım. Uzun süredir bir şeyle çok fazla uğraşmışsınız. Çok fazla emek vermişsiniz. Ve onun artık güçlendiğini göreceksiniz. Yani çok çalışmışsınız, çok uğraşmışsınız. Gerçekten hep böyle uğraşmışsınız, uğraşmışsınız. Bir türlü tam bu sefer olacak diyorsunuz. Tekrardan bir dibe çöküş. Tam olacak dibe çöküş. Ama bu sefer bu emeklerinizin karşılığını fazla fazla alacaksınız sevgili arkadaşlarım. Ee, İnşallah maddi anlamda, manevi anlamda bu, bu uğraşma ile işle ilgili değil, aşkla, evlilikle, evliliğinle uğraşıyorsundur. Yani sen e, çok uğraştığın bir şeyde başarılı olacaksın. E, bunu söyleyebilirim sevgili dostum. Evet arkadaşlarım, burada bir salyangoz çıkmış. Tam böyle e, hanenin kenarında çıkmış arkadaşlar. E, bu e, ağır ağır giden bir e, hayatınızın olduğunu, yani böyle monoton giden, istediğiniz istediği gibi olmayan, yani ben böyle olmamalıyım, işte ben daha sosyal olmalıyım, ben burada çalışmalıyım, ben böyle yapmalıyım diyen birisi arkadaşlar. Yani olduğu, bulunduğu hayatı e, beğenmiyor, monoton buluyor. Onun için ne yapman gerekiyor? E, biraz e, daha dediğim gibi sosyalleşmen gerekiyor. İş çevrende, iş, iş arkadaşlarınla. Yani sen sadece, bu bana şunu söyler ki sen çalışıyorsan ev iş, ev iş. Yani belki komşuların kapıya çıksa kapıya bile çıkmıyorsun. Önce iş diyorsun. Yani oraya çıkıp beş dakika oturmak senin için belki zaman kaybı olan bir şey. Ya da arkadaşların kapıya çağırıyor. Ya benim işte işlerim var. İlle evli olmana gerek yok. Belki gençsin, erkeksin, kadınsın. Yani genel bakıyorum. Böyle sadece ev iş arası yaptıysan bu da monotonluk. Hayır, abla ben ev hanımıyım. Tamam, bu sefer de sen sadece dört duvar. Yani monoton bir hayatın olduğunu gösteriyor. Yani senin birazcık harekete geçmen gerektiğini gösteriyor. Hiç mi arkadaşın yok? Hiç mi dostun yok? Yani ne bileyim, bir çok böyle bu aralar bunalmışsın, sıkılmışsın, içine çökmüşsün. Bu bunu gösteriyor sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada da e, Bir kadın var arkadaşlar. Bu kadının saçları şöyle şuralarında diyebilirim. Bu kadın e, elinde bir kupa taşıyor arkadaşlar. Bu kadın hmm, ama arkasında da aile var. Elinde bir kupa taşıyor ama e, sanki ama böyle eteğine yapışmışlar. Yani böyle e, aslında onu maddi anlamda ya da manevi anlamda rahat bıraksalar o istediği yere gelecek ama sanki böyle eteğinin ucunda takındı. Kardeştir, annedir, ailedir, tabii ki onlar candır. Ama e, sanki aile içinde biri sorumsuz, onun yükümlülüğünü almış gibisiniz. Yani e, siz aslında e, yükseleceksiniz, başarılı olacaksınız maddi anlamda mı bakın. Yani ama tam e, ben şuraya harcayayım bunu, evet ben bunu yaptım dediğinizde bir şey oluyor. Belki o tarafa vermek zorunda kalıyorsun. Yani bilmiyorum, ayağına bağ olan birileri var yükselme konusunda diyebilirim. Evet arkadaşlar, burada da kalbi boş olanlar için söylüyorum. Güzel bir aşk doğuyor arkadaşlar. Ama bu aşk e, bakın burada ben bir beş rakam görüyorum. Bakın ya beş gün ya beş hafta içinde e, hali hazırda belki diyorsun ki abla şu anda benim bir ilişkim var ama yolunda gitmiyor. Belki de bir bitirme ve başlama yaşayabilirsin. Ya da e, hali hazırda olan ilişkin çok güzel bir şekilde tekrar yoluna girebilir. Hani beş gün ya da beş hafta içinde yani iki tane birbirine aşık olan insan bir araya gelecek arkadaşlar. Eğer kalbim boş, karşımdaki insanı hiç tanımıyorum diyorsan da yani ben bu şeyi gördüğüm zaman aşık olacağını söylüyorum. Yani gördüğünüz anda birbirinizi gerçekten sevecek ve yeni güzel bir aşk başlayacak arkadaşlar. Burada bir kalp var ve üstünde bir ok var. Yani belki bir arkadaş toplantısında gördün, çok beğendin ya da e, yeni bir düğün olacak, toplantı olacak. Yani karşına e, hayatının aşkı çıkacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Kalbin üstünde ok olduğu zaman karşına hayatının aşkı çıkacak. Evet sevgili dostlarım, burada bir şey için böyle biraz kendinize kızıyorsunuz. Bir adımınız ileride, bir adımınız geride, eliniz başınızda arkadaşlar. Bir fırsat kaçırmışsınız siz. Bu fırsat işle ilgili olabilir, aşkla ilgili olabilir. Belki e, beğenmediğiniz, ben bununla yapamam, ben bu kadınla yapamam, ben bu erkekle yapamam dediğiniz birinin şimdi çok kıymetli ve güzel bir yerde olduğunu görüyor olabilirsiniz. Yani ya da işle ilgilidir. Yani ben o işi beğenmem ya, onun bir getirisi olmaz. Ama bunu bir başka kişi belki anlattınız. Aa ben bunu yapabilirim deyip belki o yaptı. Onun şimdi e, kazanca geçtiğini görebilirsiniz. Yani bu yönde hani bir fırsat kaçırmış olarak görüyorsunuz ve kendinize bu konuda kızıyorsunuz. Ben bu fırsatı nasıl kaçırdım diye. Evet sevgili dostlarım, burada da e, Bakın evliliğiyle ilgili e, biraz böyle sallantıda olan birisi var arkadaşlar. Sanki böyle bir iplik var ortada. O pamuk ipliği kopsa her şey bitecek gibi. Ya da biri gitmiş işte, bilmiyorum yani bir pamuk ipliği var bir evlilikle ilgili böyle bir çatırdama görüyorum arkadaşlar. Ama üst tarafı bunun temiz. Belki öfkeyle söylenen bir şeyler var. Çok kötü bir şeyler olmadıysa üst taraf temiz olduğu için bu iki insan tekrar bir araya gelip görüşebilirler. Belki diyorsun ki abla ben boşandım, iyi ki kurtuldum. Eğer öyleyse diyorum ya, kötü bir şey olmadıysa diyorum. O zaman iyi ki kurtuldun. O ayrı bir şey. Bir daha Allah yüzünü göstermesin ama severek de gidip o mahkeme kapısına giden var. Başka faktörlerden dolayı. Ya da güzel bir ilişkisi gidiyor. Bir kızgınlık, bir öfke, bir kıskançlıktan dolayı ilişkisi bozuluyor. Ben bunlar için söylüyorum tatlım. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle gösterebilirim. Evet sevgili dostlarım, bir hane, bir yuva, bir ev kuruluyor arkadaşlar. Yeni bir evlilik, yeni bir hane, yeni bir yuva kuruluyor. Yani bu hem de çok iyi, İnşallah uzun yıllar böyle çok aşık olarak, yani birbirini çok seven iki çift arkadaşlar, güzel bir yuva kuruluyor. Sanki böyle bir elmanın iki yarısıyız biz diyecekler. Yani birbirlerini de gerçekten çok seviyorlar sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada da birine bir iyilik yapıyorsunuz ama öyle bir şey ki bu. Bir elinizi arkanıza saklamışsınız, bir elinizi ona doğru uzatmışsınız. Hani bir elin verdiğini öbür el görmüyor gibi. Bir iyilik yapıyorsunuz ve bunu anlatmıyorsunuz bile. Yani ama sizin bu yaptığınız iyiliğin öyle bir duası oluyor ki arkadaşlar, sen bir iyilik yapmışsın. Sana öyle bir içten bir dua olmuş ki yani senin e, böyle olmaz dediğin işlerin olacak. Yani anlayamayacaksın. Önün açılacak, yolun açılacak. Senin yaptığın, belki nerede ne yaptım diye şimdi düşünüyorsunuzdur arkadaşlar. Öyle iyilikler var ki bir çocuğun başını okşamışsındır. Ne bileyim küçücük bir çocuğa belki bir çikolata vermişsindir. Ya da bir arkadaşın o kadar sıkılmıştır ki bunalmıştır senden, e, utanıyordur, isteyemiyordur. Fark etmişsindir. Belki paranın yarısını ona vermişsindir. Belki bir paket makarnanı paylaşmışsındır, yemeğini. Yani öyle bir şey yapmışsın ki ama yani onu bir daha konuşmamışsın bile. Yani elinin biri arkada biri önde böyle. E, yani bir dua edilmiş ve senin önün, yolun, işin, gücün rast gidecek. İnanamayacağın kadar kazanca geçeceksin. Evet sevgili dostlarım. Arkadaşlar burada da Bir erkek var sevgili dostlarım. Bir erkekten bir iş teklifi gelecek size. Yani bir yani size doğru yönelmiş, yakın zamanda böyle bir teklif alabilirsiniz. Bir telefon trafiği alabilirsiniz. Burada da böyle arkadaşlar enstrümanlar görüyorum. Ya müzik işiyle uğraşan ya da e, şu anda e, öyle bir mekan işleten birisi olabilir. E, uzun süredir burada böyle sıkıntılar varmış. Adının içinde M, S, K, E harfleri de var. O sıkıntılar çözülmüş sevgili dostlarım. Onlar iyi güzel bir kazanca geçmişler şu anda. Ama bir taraftan da üst tarafta böyle bir bulut görüyorum. Sanki bir şeyden de böyle bir korkuları var ama hiç korkmasınlar inşallah. Rabbim işlerini güçlerini rast getirsin sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada da böyle e, bir çift göz var. Dışarıdan sizi sürekli takip eden, gözleyen. Siz ne yapsanız o kişinin haberi oluyor. Bakın sen nefes al haberi oluyor. Yani sürekli seni ya takip ettiriyor ya takip ettiriyor, ediyor. Her şeyden haberi olan bir insan var arkadaşlar. Yani bilmiyorum, bak altında da kuş duruyor. Sürekli bu insana haber uçuran birileri var. Böyle hoşlanmadığın biri varsa, haberinin gitmesini istemediğin birileri, etrafındaki insanlara dikkat et. Bu insan seni sürekli gözlüyor. Gözlem altındasın. Bak kadın ya da erkek demiyorum, genel bakıyorum. Bir erkeksindir, takıntılı bir aşın vardır. Bir kadınsındır. Bilmiyorum, ayrılmak istediğin eşin vardır. Erkek için de geçerli. Yani böyle e, bir takıntılı bir, yani e, sen ne yapıyorsun, ne ediyorsun, her şeyden haberi olan birisi diyeyim sevgili dostlarım. Siz anlayın artık. Evet sevgili arkadaşlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.